Bak bak arabada bak arabada. Nereye kaçıyor araba? Vay erkek geldi. Ya sen ya bak. Ama ben daha iyi vurdum. Oh.
Ya! Kadir abi!
Oh. Oh.
Efe! Ya versene.
Vay. Bir oğlum. Kadir abi şey diyeyim. Biraz şey. Ya bu nasıl değil oğlum? Bu daha bak. Oh.
<laughs> Kadir abi kafa gitti.
Bu ne? Like at!
Kar topu.
Amına koyayım.
YouTube.
Ya lan küfür etme.
İkimiz birbirimizde.
YouTube. Abone, abone olun.
Oo. Yavrum benim benim. Saldırı. Kafa böyle oldu. Şuna bakın. Haydi ya öleceğiz. Böyle olmaz. Hikaye böyle olmaz.
Öyle olmaz.
Böyle olur.
Öyle olur.
Böyle olur bak. Lan. Ya.
Lan burada benim ellerim donuyor.
Gel buraya gel buraya. Ha, geldim ne olacak? Enes geldim Enes ne olacak? Ne olacak? Artık erkek. Erkek. Öyle. Salak vuramıyor bak.
<laughs>
No no no.
Ya küfür etme etme.
Gel.
Ne? Küfür etme.
Oo.
Vallahi döverim seni. Ya siktir.
Geç geç geç.
Böyle olmaz. Oha!
Mal ya.
Salak sen boştasın daha ne istiyorsun?
<laughs> Kadir abi gitti.
Gel gel baba gel gel.
Arkadaş çok yarışıyorum ya.
Like atın.
Ulan hepsi bana saldırıyor.
Bak Kadir abi.
Bak.
Kadir abi.
Ya sen ya ben. Kafa böyle. Oo! Kafadan koydum çocuğa. Araba neymiş üstündeyim ben. Su geçirmez. Araba.
Kadir abi. Kadir abi.
Ha kanka.
Beni çağırıyorlar da birini de telefon tutabilir mi?
Tamam kapat. Tamam kapat kanka.
Aa elim gitti.
Kapat. Su geçirmez.